Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. İşte budur. Harika. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Ekran başındaki izleyiciler zannedecekler ki ben yaptırıyorum bunu. Vallahi öyle gerçekten de bazen çok gerçekten çok üzülüyorum. Yanlış anlaşılabilir çünkü adam derler programa çıkmadan önce doldurmuş seyirciyi. Hani böyle bir şey söylemiş olabilirler. Gerçekten de bazen de çok korkuyorum. Bu yapılmayacak diye acaba doldursam mı da istiyorum bir taraftan. İki arada bir derede çıktım. Şöyle bir göz göze de geldik seyirciyle. Oradan bir tanesi böyle beyaz beyaz diye başlayınca şurandan bir şeyler gerçekten. İçim aktı içim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet. Allah Allah bulduğumuzdan geri koymasın. Bugünleri de aratmasın. Sahiden çok keyifli getirdik bugüne kadar bu işi. İnşallah çok da güzel gidecek. Ekran başındaki seyircilere ve stüdyo konuklara hoş geldiniz diyoruz önce. Evet. Bugün deli, deli gibi bir program olacak. Sahiden çok önemli, güzel konuklarımız var. Bugün sinema üzerine uzun uzun sohbetler yapacağız ama önce bizleri kimler izlemeye gelmiş onlara bakalım. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi. Hoş geldiniz. Doğuş Üniversitesi. Çek çek iyice çek o kısmı. Doğuş Üniversitesi'ni iyice çek. Bir daha bir Doğuş Üniversitesi bir daha bir. Evet. Gördüğünüz gibi harika bir seyirci, harika bir üniversite, hiçbir erkek almadan gelmişler yanlarına. Onu bir şey yapalım. Evet. Evet yine kız erkek karışık gelen bir üniversite var sırada. Kafkas Üniversitesi. Hoş geldin. İstanbul Üniversitesi. Marmara Üniversitesi. Sakarya Üniversitesi. Çankaya Üniversitesi. İstanbul Aydın Üniversitesi.
<laughs> İstanbul Aydın Üniversitesi kaç kişi geldiniz? Bu seyircinin bu tarafına vallahi bak şu kısma çok hayranım. İstanbul Aydın Üniversitesi aslında bugün gelmemiş. Fakat seyircimiz onlara sahip çıktı. Başka üniversitelerden hayır benim İstanbul Aydın Üniversitesi, hayır benim diye çıkan arkadaşlar var. Ve Sıla Fan Club bizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi bugün programa başlayacağız. Program başlamadan önce, konukları almadan önce bir gururumuz geliyor. Bizi yurt dışına temsil edip bir dünya birinciliği kazandıran müthiş bir adam. Bir bilek güreşi dünya şampiyonu Özgür Kızgın geliyor alkışlar. Özgürcüm hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, Özgür'ün kola. Özgür'ün kola dikkat. Hocam öteki kolla bu kol arasında bir fark var mı?
Evet, biraz var.
Var değil mi? Öteki taraf daha bir şey. Evet. Peki hocam. Özgür Kızgın'a bir büyük alkış daha alalım. Bir dünya şampiyonuyla şu anda karşımızdayız. Bunlar
Bu Konya Meram Belediye Başkanımız Serdar Kalaycı'nın size armağanı. Kalıcı.
bir daha söyleyeyim hocam. Konya Meram Belediye Başkanı Serdar Kalaycı.
Meram Belediye Başkanımız Serdar Kalaycı'nın size armağanı.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Konya Belediye, Meram Belediye Başkanımıza sağ olsunlar.
Ben teşekkür ederim.
Çok anlamlı, çok güzel bir hediye. Çok teşekkür ederiz. Bunu böyle baş köşeye koyalım.
Rica ederiz.
Bu arada bir ödülümüz daha vardı, onu da söyleyelim. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Ceride-i Kantar 2008 geçen senenin en iyi komedyeni seçilmişim. Çok çok teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar. Harika. Bu sene bir ödül gelmediği için şu ana kadar üniversitelere geçen seneki ödülleri tekrar geri verdim. Bu sene yeniden getirsinler diye tekrar getiriyorlar. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar. Hocam bu da bir dünya şampiyonluğu ödülü öyle mi?
Dünya Şampiyonluğu kupası. Evet, evet.
Harika. Ne zaman aldık dünya şampiyonluğunu?
2003 yılında.
2003 yılında.
Bu sene de Amerika'da şampiyon oldum.
Bu sene de Amerika'da şampiyon oldun.
Evet.
Önce bir bu seneki şampiyonluğun o görüntüler bu seneki şampiyonluktan mı internette dönen?
Evet, evet. Hı.
Bir onu izleyelim. Kapıştığı adama bir bakın. Adamın ebatlarına bakın. Bir de bizim, yani bizimki de maşallah var da hani ama kapıştığı adamın ebatlarına bakın. Bir de bizimkine bakın. Bir de görüntülere bakın.
Captains of Crush Rippers and Judge Burnell Fitness, CougarJoyce.com.
Okay, back on here. Around. Hold, up a little more, hold. Ready, go! Oh, man. Oh, man.
Christian from Turkey, your winner.
Evet hocam. Karşıdaki kaç kiloydu? Karşıdaki adam?
172 kilo.
172 kilo.
Dünya ağırlık kaldırma şampiyonu.
Vay. Dünya ağırlık kaldırma şampiyonu 172 kilo, 6 tane üniversite öğrencisi eder.
Evet,
172 kilo.
kaldırdığı
Öyle hesaplarsanız bizde ona denk gelir yani. Evet.
ağırlıklar 400 kilo gibi bir ağırlıklar.
Kaldırdığı ağırlıklar 400 kilo ve sen bu adamı devirdin.
Evet.
Peki hocam bir taktiğin var mıdır? Yani bunun ben önceden nasıl yapıyorsun yani rakibine göre çalışabiliyor musun?
Tabii. Tabii. Rakibe göre çalışma çok önemli. Çünkü onun taktiğini kapamazsanız büyük ihtimal yenilirsiniz.
Evet.
Açıklarını öğrenmek gerekiyor. Ona göre antrenman yapmak gerekiyor.
Evet.
Ya benim rakibim çok güçlüydü. O benim buradaki taktiğim onu erken yemekti. Çünkü bekleseydim onu yenemeyebilirdim yani.
Ha yani öyle biraz zaman falan geçerse yenilebilirdin.
Tabii tabii. Çünkü benden çok güçlü tabii. O yüzden çabuk davrandım, yendim hemen.
Bir anda çabuk davrandınız, yendiniz.
Hı hı. Zaten
Nasıl çalışıyorsun? Rakiplerle mi çalışıyorsun?
tabii
Yoksa başka bir tekniğin var mı çalışırken?
bunun ağırlık antrenmanı var, bir de masa antrenmanı var. Masa antrenmanı da önemli. Çünkü çalıştığın arkadaşlar ne kadar iyi olursa, ne kadar teknikleri iyi olursa siz de o kadar büyük gelişiyorsunuz.
Evet. Bu bir federasyon mudur? Yani spor olarak değil mi?
Tabii federasyonu var. Evet, bizim federasyon 10 yıldır federasyonumuz var. Şu anki federasyon başkanımız Doktor Ahmet Hadimoğlu. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum.
Peki, ona da buradan teşekkürler. Bir ufak deneme yapmak istiyoruz sizinle beraber.
Tamam.
Ama şimdi beni burada tabii ki sen alaşağı edersin. Ben benime değil de başka arkadaşlar bulduk dışarıdan.
Aa.
Bir oturuşta kaç kişinin bileğini yani bu yemek gibi oldu da yani hani böyle
Şeyde, geçen ay New York'ta Türk Festivali vardı. Orada biz Central Park'ta festivale katılanlar arasında ben bir masayı koydum. Bilek güreşi yaptım. Yaklaşık bir saat içinde 300 kişiyle bir maç attım ben.
bir saat içinde 300 kişiyle.
Evet, herkesi de yendim.
Yorulmuyor musun hocam ya sonlara doğru falan bayağı bir şey olmuyor?
Yoruluyorsun, yoruluyorsun.
Yoruluyorsun.
Tabii.
Peki bugün senin için kanalımızın içinde çalışan arkadaşlardan, seyirci arkadaşlarımızdan bulabildiğimiz kadar adamı getirdik. Seni böyle alalım bu tarafa. Onlar da sırayla gelsinler. Şöyle bir görelim bakalım neler olacak. Buyur. Müzik. Evet. Çok güzel. Çok güzel müzik. İlla buraya böyle Rocky müziği gerekmiyor değil mi? Bizim müziğimiz daha güzel abi. Türk'le kapışıyorsun. Türk Türkiye böyle müzik. Bak. Gel. Bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel. Buyur. Evet. Biraz hızlı yapacağız bunları.
Tamam.
Buyur. Hocam.
Buraya dokununca bitiyor.
Buraya dokununca bitiyor. Geçebilir. Dokundunuz, dokundunuz. Ben gördüm dokunduğunuzu oraya. Evet.
Yapma yapma. Yapma yapma. Yapma. Yapma yapma yapma. Hayır. Yapma yapma yapma. Hayır. Yapma yapma. Yapmayın. Küfür çıkar ağızdan. Küfür çıkmıyor mu ağızdan? Ha o zaman tıs. Ya peki. Peki hocam buyurun.
Bir kere sokayım mı?
Evet.
Tamam.
Evet hemen gidebiliriz buyurun. Gidiş de böyle yalnız son bir tane bir şey. Evet.
Oo.
Buyurun. Görüyorsun değil mi? Centilmenliği görüyorsun yani gel. Gel abi sen istersen hiç gelmesen de olur yani ama gel evet buyurun.
Canımı acıtma abi.
Buyurun hemen sırayla. Yapılır. Geçmiş olsun. Aramızdan.